Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoyu daha önceden çekmek istiyordum fakat mobilde strateji testini açamadığım için ondan dolayı videoyu çekemedim. Ama e, siz de tarayıcınızın e, yani telefonla internet tarayıcınızın e, yakınlaştırmasını yüzde elli yaparsanız siz de e, bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun, yani strateji testini direkt açabiliyorsunuz. Şimdi e, bugün benim size göstermek istediğim e, bir durum var. İndikatörümüz e, neden e, bu düşüşte sıkıntıya girdi? Hep beraber ona bakacağız. Öncelikle hatta önce bir tarihe bakalım. Şunu bir sileyim. Bakın yedi Eylül saat beşten sonra biliyorsunuz çok büyük bir düşüş oldu. Öncelikle o düşüşü bir inceleyelim. Yani tam olarak düştüğü zamandan bakmak istiyorum. Ortalama yirmi dört, hadi yirmi diyelim. Ortalama yirmi dakikada. Şu anda orijinden bakıyorum arkadaşlar. O G N Coin'den. Ee, Bitcoin'de tabii çok daha farklıdır ama altcoin'lerin birinden örnek vermek istediğim için bu şekilde bakıyorum. Ee, eksi otuz dört yedi arkadaşlar yirmi dakikada ve doğal olarak eksi otuz dört yedi içinde bizim indikatörümüzün çalışma sistemini tamamen sıkıntıya soktu. Nedeni şu, biliyorsunuz biz artık siparişi tekrar yenile özelliğini kullanmıyoruz. Ondan dolayı bir sonraki mumu beklemek zorunda çıkış için ve bir sonraki mumu beklediği zaman normalde bizim stop seviyemiz yüzde birdi. Ben şu anda ikiye yükseltmiş durumdayım. Ee, şu anda çalıştırmıyorum indikatörü. Ee, bununla ilgili de neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Yani bir sonraki muma kadar bakın burada eksi beş yemiş. Yani stopu alması için eksi beş yemiş. Yani sizin Trikomas'ta ya da Wunderbit'te hangi e, sağlayıcıyı kullanıyorsanız orada tabii stopunuz daha e, erkende olduğu için, yani güvenli stopunuz daha erken olduğu için e, çok daha e, hızlı bir şekilde sizi stop e, etmiş ola-, olacaktır. Ama e, bu durumda e, hiçbir indikatör çalışmaz arkadaşlar. Çünkü bakın yani hani büyük düşüşe gelene kadar aslında kendini hazırlamış ama biz e, normalde de üç dört kere stop durumları yaşadığımız için e, bu aslında çok fazla e, sıkıntılı bir durum teşkil etmiyordu bizim için. Çünkü bir saatte yüzde altı nokta doksan dokuz yedilik bir düşüş e, çok da normal sayılması da şu anki durumda e, normal sayılabilecek bir düşüştü. Ondan sonrası zaten kam-, karma karışık. Çünkü bu düşüşten sonra da e, hareketler çok stabil değil arkadaşlar. Yine çok e, değişken bir yükseliş ve düşüş var. Yani bir dakikalık grafik dediğim gibi bir saatlik grafik gibi hareket ediyor. Yani şöyle herhangi bir grafiğin ortasından bakacağım. Yani şu gördüğünüz, hatta bir saatliğe bakalım. Şöyle bir saatte ne kadar değişmiş. Yani aşağı yukarı bir saatte dört nokta kırk bir yükselişi var. Yani şuraları vesaire zaten görüyorsunuz. Ondan dolayı yani bizim indikatörümüz ya da herhangi bir indikatör, ister volatilite ister hacim, yani e, R S I, yani bir kere hepsi R S I, e, M A C D vesaire kullanıyorsanız e, hepsi uyumsuzluktan komple patlatır. E, çünkü yapacak bir şey yok. Hani e, short da girseniz short'ta da aynı şey geçerli. Çünkü nasıl yükselip düştüğü şu anda çok stratejik olarak ilerlemiyor. Yani e, asıl kullanıcıların e, alım satımına göre de şekillenmiyor. Çünkü bu düşüşün sebebi bir haber ya da vesaire değil. E, birkaç balinanın ya da bir balinanın, iki balinanın, beş on balinanın e, yüklü miktarda satış vermesinden kaynaklanan bir e, düşüş diye ben kendim yorum yapmak istiyorum. Onun dışında yani şu anda strateji testine baktığımız zaman e, bunun ayarları sanırım e, ayın, evet bu ayın birinden arkadaşlar bugüne kadar olan süreçte mesela eksi kırk dolar gösteriyor. Ne kadarlık bir paraya? beş yüz dolar, e, yüzde yüz öz kaynak ve komisyonu da yüzdelik dilim olarak arkadaşlar sıfır nokta sıfır iki olarak hesapladım. Bizim Ensar abi var grupta, dedi Kerem bu şekilde yapalım daha mantıklı olur. E, çünkü e, vadeli işlemlerde long'un komisyon oranı sıfır nokta sıfır iki. Evet doğru, ben biliyordum ama her zaman komisyonu, e, işlem başına sıfır nokta sıfır yetmiş beş yani spot olarak hesaplıyordum. Yüksek olsun, hani orada bir hata yapmayalım, hani dolu dolu bakalım diye. E, onu da o şekilde ayarladım. Yani şu an eksi kırkta gösteriyor arkadaşlar. Hangi coin'e tıklarsam tıklayayım şu anda bizi zaten ekside gösterecektir. Şu alttaki, e, bakmanız gereken, e, mesela şu an X R P'de toparlamış gerçi de. Yani şu an ben de kullanmıyorum indikatörü. E, kullanmanızı da tavsiye etmiyorum. Şu altta görmüş olduğunuz kırmızılıkların sebebi arkadaşlar. Yani bu düşüşten kaynaklanan bir durum. Yoksa bakın ortalara doğru masmavi. Yani şu an B N B'de de bakıyoruz. Yani şu kısımlar masmavi görüyorsunuz. Daha sonrasından kırmızılıklar, e, artıyor ve biz paramızı katladıktan sonra bu kırmızılıklar olduğu için bizim, e, düşüşümüz daha fazla, e, sıkıntılı olmuş oluyor. Ondan dolayı, e, aldığımız paranın, yani kazandığımız paranın yanına ana paramızdan da zarar ediyoruz. Bu çok, e, sıkıntılı bir durum, biliyorum, farkındayım. Aynı şey bizim gruptaki arkadaşlarımız için de oldu. Yani hepimiz için oldu. Hani bu tarz şeyler aslında hiç istemediğimiz şeyler bizim. Ama, e, yapabileceğimiz bir durum yok yani şu piyasada. Yoksa bakın şu anda mesela Bitcoin'den bakıyorum. Yani long'u ve, e, çıkış yerlerine iyi bakın. Yani gerçekten indikatör çok güzel çalışıyor. Ondan yana bir problem yok. Herkes konuştuğum herkes de aynı şeyi söylüyor zaten. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu piyasa şartlarından dolayı olan bir şeydir. İndikatörle alakası yoktur. Bunu, e, kurcalayacak, kuracak olan kişiler sizlersiniz. Ayarlarını yapacak olan kişiler sizlersiniz. Ne zaman durması gerektiğini, yüzde kaç kar, yüzde kaç zararda kullanmanız gerektiğine sizler karar veriyorsunuz. E, o yüzden zaten bunu, e, bu bir sistem. Bu benim dediğim şekilde çalışmaz ya da farklı bir, e, tarzda çalışmaz. Bunu tamamen sizler kontrol edip sizler ayarlıyorsunuz. O yüzden lütfen herkes Kendini kendi bilinciyle e, düzgün bir şekilde kullansın. Mesela düşüşü ayın yedisinde oldu. E, ben şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu ayın birinden itibaren şöyle siz de bakabilirsiniz. Birinden e, beşine kadar olan süreçte beş yüz dolar marjla komisyonlarımız girili ve yüzde yüz öz kaynakta, yani beş yüz dolar kaldıraç vesaire hiçbir işlem kullan. Hatta şöyle daha detaylı sizin anlayabilmeniz için son işlemine de tıklayayım. Tarihlerde vesaire bir oynama olup olmadığını hep beraber görelim. Şunu şöyle bir yapalım bulmak adına. Heh. Şöyle bir bakalım. Bakın şöyle bir bakıyorum. Görüyorsunuz altı Eylül iki bin yirmi bir gece ikiye kadar olan sonuçları her coin'i tek tek gezeceğim. Şimdi hep beraber bakacağız. beş yüz dolara beş günde seksen yedi dolar bırakmış O G N'de. C doksan sekizde de seksen beş dolar. X R P'de de bakıyorum kırk beş dolar. B N B'de de bakıyorum yirmi bir dolar. Hani her coin'e bakıyorum. İlla zarar ettirdiği de olur vesaire. Hani Bitcoin'de çok önermiyorum bakmanızı ama şu anda Bitcoin'e bile baktığım zaman on dokuz dolar kârda. Bundan sonra Bitcoin'den sonra gezeceğim coin'leri e, Türk lirası. Siz bu grafiği ama dolar olarak, dolar bazında yine düşünün. E, yine dolar, dolar bazında bakın. E, hani e, T L grafiği ama dolar bazında bakabilirsiniz. Fark etmiyor. Yani ben hani işlem e, doğruluğunu göstermek açısından şu anda açıyorum. Yani bunlarda da bakın yine e, gayet beş günde hepsinde artı var. Yani hepsinde gerçekten güzel artılar var. Bunların hiçbirinde beş günde hiç mi düşüş olmadı? Tabii ki oldu. Yani tabii ki de düşüşler oldu. Bakın yani şuradan kırmızılıkları da görüyorsunuz düşüşleri. Yani düşüşlerin hepsini buradan görüyoruz ama total rakama baktığımız zaman yüzde onluk bir kazancı var. Yani şu an baktıklarımızın hiçbirinde zarar yok ama bu beş günlük süre içerisinde bu hiçbirinde zarar etmediği anlamına gelmiyor. Mutlaka vardır. Yani B T T Hot'ta mesela zarar vermiş olabilir. Yani şu anda çıkmadı ama mutlaka e, zarara uğrattığı coin vardır. Çünkü bizim indikatörümüz biliyorsunuz bütün zarar ettiği şeyleri doğru bir biçimde gösteriyor. E, burada bakın normalde bizim stopumuz e, eksi ikidir. Mesela burada e, yani eksi iki ince stop ola ayarlıyoruz ama eksi iki nokta sıfır beş oluyor. Bunun sebebi de arkadaşlar bir sonraki mumda stop emri e, işlendiği için o mumda ikiden daha e, fazla bir stop olmuş olabiliyor. Bakın burada da görüyorsunuz eksi iki nokta sıfır yedi. E, ondan dolayı indikatörün çalışma durumunda bir problem yok. Gayet e, yapması gereken işlemlerin hepsini yapıyor. Ama dediğim gibi bu tarz durumlarda ne indikatörü olursa olsun bir trend indikatörü de kullanırsanız anca düşüşlerde ve çıkışlarda sizi size kazandırır. Onun dışında bir artısı olmaz kesinlikle. Ee, benim şu durumlarda tavsiyem şudur. İndikatörü ya da herhangi bir şekilde alım satımı yapmayı bırakın. Çünkü e, bu tarz e, durumlarda alım satım e, yapmak çok mantıklı değil. Yani piyasanın nasıl hareket edeceğini bilmiyoruz. Yani nasıl olacağını bilmiyoruz. Yani bu dimdik düşüşler e, çok sebepli değil. Hepsinin bir e, sebebi yok. Ondan dolayı kimsenin zarara e, girmemesi burada e, en e, kazançlı durum olur. E, yani hiç kullanmamanız e, daha iyi, çünkü bir saatlik grafiğe baktığınız zaman yani çok bariz bir şekilde bu düşüşü herkes hissetti. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, yani indikatörle alakalı bir problem yok. Bir sıkıntı yok. Fakat bu tarz durumlarda e, kullanmayın. En azından bir hafta bir kendinize süre verin. Ondan sonra tekrar kullanın. Benim sizden tavsiyem, nacizane tavsiyem. Demin de kontrol ettik. Ayın beşine kadar, yani beş gün boyunca tavsiye ettik. beş günde hiç mi bu coinlerden eksi yiyen yok? Tabii ki var arkadaşlar. Eksi üç ile eksi dört ile e, günü kapatan bir sürü coin olabilir. Girip bakıp araştırabilirsiniz. Ama hepsinde de yine artı sonuç vermiş. Hiçbirinde e, zarar uğratmamış. Tabii karları azdır, çoktur vesaire, orası tartışılır. Biz beş yüz dolarlık bir marjda kontrol ettik. Onun dışında dediğim gibi indikatörle alakalı bir durum, sorun teşkil eden bir şey yoktur. E, sipariş tamamlandıktan sonra zaten kapattık. Artık kullanmıyoruz onu. E, bilgisayarınızın vesaire açık kalmasına da gerek yok. Yeni başlayacak arkadaşlar için e, söylüyorum bunu. Yani normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, yani şu anda şu şekilde, yani ayın birinden beri kullanıyor olsaydınız eğer, ya da hatta ayın biri demeyelim buna. Biz düşüşün olduğu günden itibaren bir bakalım. Düşüş yedisinde oldu. yedisinden şunu da iki bin yirmi iki yapıyorum sonsuz bir tarih olması için. Bugüne kadar kullanmış olsaydınız bakın eksi yüz on üç dolar. Yani bütün coinlerde tek tek bakayım, yine sonuç değişmeyecektir. Hep zarar. Arkadaşlar indikatör size zarar ettirdiği zaman zararını söylüyor. Bundan yana bir problem yok. Yani bakın hepsinde zarar. Yani alttaki çeyreklik dilimde de zaten kırmızıları görüyorsunuz. Yani burada zararların hepsi bariz bir şekilde belli. Yani şu anda her şeyi normal olması gerektiği gibi gösteriyor. Şu durumda kullanmanızı önermem. Ee, en azından bir hafta kendinize süre verin. Yoksa indikatörle alakalı tekrar söylüyorum, en ufak bir problem yok. Onun dışında e, başka bir sorunuz vesaire olursa yorumlar kısmına ya da Telegram grubumuza yazabilirsiniz. E, ben her konuda, her koşulda yine e, bilgi vermeye çalışacağım sizlere diyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.